Sevgili izleyiciler, biz Bursa'nın Nilüfer ilçesindeyiz. Peki neredeyiz? Elektronik ürünlere dair, malzemelere dair her şeyin var olduğu bir mağazadayız. Peki hizmetlerimiz neler? Ve öncelikle Şahin Bey'i bir tanıyalım. Kendisi neler bahsedecek? Hemen bekletmeden kendisiyle başlıyoruz o zaman röportajımıza. Şahin Bey, sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. İsmim Şahin, soy ismim Baykal. 27 yaşındayım. Ortalama 12-13 yıldır bu sektörün, bu mesleğin içerisindeyiz. Bursa'da Nilüfer bölgesinde ortalama 6 aydır burada hizmet vermekteyiz. Bir öncesinde Bursa'nın farklı bölgelerinde çalışmalarımızı sürdürdük. Sektördeki tecrübemize inanıyoruz, heyecanımıza güveniyoruz.
6 seneden beri mi dedik?
Yok, 6 aydır şu an bu lokasyondayız, mevcut iş yerimizdeyiz. Artık
Toplam kaç seneden beri peki elektronik sektöründesiniz?
ortalama 13. yılımıza bu yıl itibariyle girmiş bulunuyoruz.
Peki Şahin Bey, sektörünüzle ilgili ne gibi hizmetler verebiliyorsunuz tüketiciye? Faaliyetleriniz, ürün yelpazeniz, dışarıdaki sahadaki hizmetleriniz nelerdir? Biraz bahseder misiniz bizlere? İzleyicilerimiz de aynı zamanda size dair bilgiler edinmiş olsun.
Elektronik sektöründe televizyon grubu, uydu grubu, internet grubu, bilgisayar, laptop, kasalı bilgisayar grubu. En önemlisi şu an çağımızın en büyük ihtiyacı güvenlik kameraları, hırsız alarm sistemleri, görüntülü zil sistemleri. Bu tarz konularda, bu tarz meslek dallarında, gruplarda hizmet veriyoruz. Şu andaki en çok talep gören ihtiyaçlarsa pazardaki tamamen televizyon tamiri grubu çok büyük bir ihtiyaç içerisinde. Çünkü ekranlar çok hassas, çok çabuk kırılıyor ve çok çabuk çöpe atılıyor. Yani bu bizim için bir milli kayıp. Sürekli bir geri kazandırma durumu yok. Tamamen sat, yeni al durumu var. Biz bunu gençliğimize, heyecanımıza güvenerek umuyorum bir şeyler geliştirebilir, yani bir çözüm üretebilir ve bu çöpe atma sürecini değerlendirip ileriye götürme süreci olarak değiştirebiliriz. Bu konuda çalışmalarımız var. Ama ne kadar mümkün olur, ne kadar ileriye götürebiliriz? Tabii bunun için kısa bir süre içerisinde herhangi bir şey olmuyor.
Peki Şahin Bey, artık böyle yavaş yavaş röportajımın sonlarına doğru geliyorum fakat lokasyon olarak neredeyiz? Sosyal medya hesaplarımız neler? Bunları da dile getirirsek izleyicilerimiz daha kolay sizleri bulabilirler diye düşünüyorum.
Lokasyon olarak öncelikle Bursa'nın Nilüfer ilçesinde İhsaniye Mahallesi Tuna Caddesi üzerindeyiz. Gökkuşağı evleri olarak daha çok bilinir. Onların karşısında kalıyoruz cadde üzerinde. Sosyal medya hesaplarımızda Facebook, Instagram, Twitter, bunlar da İnci Elektronik yazarak ulaşılabilir. Aynı zamanda Google'a İnci Elektronik yazdığında tüm hesaplarımız, hesap bilgilerimiz, iletişim bilgilerimiz tümü bulunmakta. İnternet sitemiz www.incielektronik.com.tr'dir. Buradan bize diğer müşterimiz dilediği zaman ulaşabilir. Güney Marmara sadece Bursa içerisinde değil, Güney Marmara içerisinde şu anda hizmetlerimizi sürdürmekteyiz.
Hedefimiz daha çok açılmak, Türkiye geneline hizmet verebilmek. Tabii dediğim gibi başladı. Heyecanımız var, gençliğimiz var. Umuyorum güzel şeyler olur, güzel günler görürüz. Daha güzel günlerde daha güzel röportajlar yaparız. Sizleri tekrar ağırlamak isterim.
Son olarak ekranları karşısında bizi izleyen sevgili izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Sizinle röportajımı sonrasında bitiriyor olacağım.
Öncelikle hedefim tüm bizi izleyenlere ve izlemeyenlere hepsine bir şekilde bir hizmet sunabilmek, hepsine bir şekilde ulaşabilmek, hepsine bir şekilde değinebilmek, bir şekilde yardımcı olabilmek, destek olabilmek. Yani bu sadece ticari açıdan değil, bir vasıf olarak, insanlık görevi olarak. Çünkü burada bizim yaptığımız işte herkesin farklı bir ihtiyacı olabiliyor. Gönlüm istiyor ki herkese bir hizmet götürebileyim, herkese bir hizmet sunabileyim. Elimizden geldiğince, ulaşabildiğimizce, ulaşılabildiğimizce uzun yıllar boyu bu hizmetlerimizi devam ettirmek, hizmetlerimizi müşterimize son kalite, son sürat sunmak isteriz. Herkesi işletmemize bekleriz.
Çok teşekkürler. Sevgili izleyicilerimiz, Şahin Bey'le çok bilgili ve bir o kadar da güzel bir röportaj gerçekleştirdim. Lakin artık kendisine veda edeceğiz. Peki sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ederken siz ne yapacaksınız? Bizleri izlemeyi ve takip etmeyi unutmayacaksınız. Sevgiler, saygılar, sağlıcakla kalın efendim.